Ah bir baktım önüme bir suç dosya mı çıktı mı dersin. Eyvah polis mi, G B T'de mi aranıyor muyum mu? Acaba niçin, ne sebeplerle, kendi ülkesinde mi bir sağlık problemi mi yaşadı mı, neler yaşandı mı? Olay yerine bir ekip polisler mi gönderildi mi? Vukuat üstüne karakola git, kelepçe mi kelepçe, vukuat üstüne kelepçe mi kelepçe. Eyvah bir baktım E-Devlet üzerinde mahkeme üstüne mahkeme. Suçu ne diye sordular. Bu insan duyurular üstüne duyuru yayınladı mı yayınladı. Normal davranmadı şöhreti üstüne duyuru. Niyeti iş yapmak mıydı diye duyuru. Vukuat üstüne karakola git, kelepçe mi kelepçe. Vukuat üstüne karakola git, kelepçe mi kelepçe. Hükümette mi devlette mi cezaya çarptırılan, suçlu mu gazi mi diye sordular ama bazıları darbe mi dediler. Yok bir baktım e-devlet üzerine kamuoyuna huzur bozuldu dediler. Bir akşamkine akşam T V haberlerde mi Recep Tayyip Erdoğan mı kamuoyuna ulusa T V önünde mi baka baka ulusa sesleniş mi dediler. Eyvah bir yerde iftira üzerine mi beni sevk ettiler mi Maltepe cezaevine? Sonra bu çocuğun suçu ne dediler ama yok ama Devlet Bahçeli tarafından beraatsın beraatsın dediler. Bazıları da dedi cezasını yatsın ya, cezasını yatsın ya. Bir de deme, bir de demez mi korona mısın sen ya, korona mısın sen ya. Vukuat üstüne vukuat, kelepçe mi kelepçe de. Vukuat üstüne vukuat, kelepçe mi kelepçe de. Yüksel Taşpınar komiser mi komiser, kafana sıkarım ha, kafana sıkarım dedi. Bir de demez mi komiserim adalette cezası var, tetiği çekme semt Hamit demez mi? Bir de orada semt gaziler var demez mi? Bir de basın önünde Oktay Kaynarca röportajında bir de orada Hababam sınıfı var demez mi? Adaletin kamuoyuna verdiği ceza esnasında mı? Bir ağır abi olarak ulusa gözünü ayır demez mi? Bir de ne diyeyim bayandır affedersiniz, sosyal medyada hadise açık gözü yanlış anlama anlaşılma üzerinde mi uyardı dersin? Şaşkın kalıp böyle baka mı dersin dediler. Ama yok yok dediler. Ama yok yok dediler. Uyardı mı uyardı dediler. Sosyal medyada Reis Sedat Peker FETÖ'cü düşmanlığı çekemeyenlere uyardı mı uyardı. Racon mu kestiler kesti dediler. Yoksa Twitter'da ortalığı birbirine mi kattı dediler. Sizce normal mı dediler.
Sadece mi ne? Savunma Bakanı mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi mi? Kürsüsünde mi? Sadece Hulusi Akar mı? Balyoz, Erge, Balyoz Ergenekon davalarında. Yok yok, iftira mı? İftira demez mi? Bir de demez mi? Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kırk dokuz yıl hizmet yaptım demez mi? Demezler mi? Ve de bunu kar ve de buna karşılık demezler mi? Sadece mi ne? Özgür Özel mi? Meclis kürsülerinde mi? Ve bu vatanı savunana sadece onu bunu dersin. Bu ülkenin insanlarına mı ettiği hizmet mi yoksa mı ne? Haksızlara, ezilmiş insanlara mı? Onun bunun mu? Hakkına mı girmeye mi çalışanların mı? Kimin haddini bildirmeye çalıştı mı dediler. Söz milletin mi? Milletin dediler. Egemen millet mi? Millet güle güle iki gözümün çiçeği mi dediler mi dediler. Ne demiş atalarımız mı? Egemenlik kayıtsız şartsız milletin mi dediler. O zaman mı ne demişler dede, haddini bil haddini demezler mi? Bir affedersiniz mi dersin? Haddini bilmezsen de ki de tarafsız mı tarafsız? Tarafsızca bu millet bildirir senin haddini. Sandıkta mı sandıkta oylar kime dediler? Tarafsız mı dediler? Ka- tarafsızca açığınızı kapattım dediler.